Fire when the strobe hits you.
Selam millet, bir pazar günü daha beraberiz. Bugün 140 ve T62 karşılaştırması yapacağım. Öncelikle bir donanımlardan bahsedelim tankı yeni alacak insanlar için. Orta kalibre top sürgüsü, havalandırma kategorisi gördüğünüz gibi ve kaplı optik kullanıyorum. Kaplı optik yerine belki teleskopik tercih edilebilir. Klan maçlarında falan veya belki maçlar, normal maçlarda tarzınıza göre değişebilir ama genellikle budur. Ben genelde random maçlarda kaplı optiği kullanıyorum. Mühimmata geçelim. 26-24 şeklinde artık 20 tane gold'u bulundurun. Ben zaten normal halinde de bulunduruyordum. Ama bildiğiniz gibi mediumlar nerf yedi. Artık daha çok bulundurmak gerekiyor. Erza Ekstra Ekstra Kumanya. Koruma kiti. Burada farkındaysanız koruma kitini pek kullanmam ama 140 ve T62'de alıyorum. Ve iyileştirilmiş benzin kullanıyorum. Bu hem T62 140 karşılaştırma videosu olacak arkadaşlar. Hem de nerflerden sonra bu medler hakkında fazla konuşmamıştık. Bir video çekmemiştim. Biraz da bunlardan bahsedeceğim. Evet, bakalım şimdi training room'a girelim. Leopard aldım. Karşı tarafta da 140 ve T62A. Öncelikle APCR yani Leopard'ın normal mermisiyle bakıyoruz. İkisinde de ön tarafta sıkıntı yok. Ön tarafta ikisinde de simsiyah gözüküyor. Evet, sıkıntı tarette başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 140'ın tareti siyah gözüküyor birçok yere ve T62'nin T62 denmek çok zor normal mermiyle. Ama 140'a baktığımızda bakın gold'u aldığım zaman deliniyor. T62 ara deliniyor. Eskiden delinmezdi yalnız. 140 zaten her şekilde artık kafadan yiyen bir tank haline geldi. Ancak çok hareketli olacaksınız ki orada sektirebilen birkaç yere denk gelecek. Yani 140 çok ciddi anlamda bir nerf yedi. T62A'nın kafası ise hala makul derecede güzel bir zırha sahip. Ama Obje 140 için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ön taraftan yiyor, taretten yiyor. Yemediği yer pek kalmadı diyebilirim ki burada Leopard'ı aldım. Leopard'dan delişi daha güçlü tanklar da var. Normal mesela bir M60 veya ağır tanklar, TD'lerden hiç bahsetmiyorum bile. Evet, tekrardan bakıyoruz. Gold'u alıyorum. APCR'yi alıyorum. Taret'ten bakıyoruz. Hemen Taret'in kupolasından vurdum burada. Bir T62'yi deneyelim bakalım kupolasından vurabilecek miyiz? Ama bile vuramıyoruz gördüğünüz gibi. Yani zırh bakımından T62 zaten bir adım öndeydi. Şu an iki adım daha öne geçmiş oldu 140'a göre. Evet, random maçlardan öncelikle birer tane maç aldım. Önce 140'la daha sonra T62 ile. Şimdi tankı ilk seçecek kişilerden bahsedeyim. Şimdi eğer tecrübeli bir oyuncuysanız arkadaşlar, yani o nasıl diyeyim, bir 6000, 7000, 8000 maçlardaysanız veya 5000 üzeri maçlardaysanız bu zırh dezavantajına rağmen benim için 140 hala bir adım önde. Neden derseniz 140 biraz daha hareketli bir tank arkadaşlar ve en önemli şeylerden bir tanesi top eğimi 6 derece, T62'nin ise 5 derece. Yani gerçi tecrübeli oyuncu her şekilde T62 ile çok etkili bir şekilde kullanılır ama geri geliyor bazı durumlarda o 1 derecelik top alçalması sizi çok etkiliyor arkadaşlar. T62'nin 5 dereceyle sıkıntı yaratabiliyor.
Bana sorsanız hangisini alırsınız bilemiyorum, artık kararsız kalırım. İkisini almam derim ben. 140 ile T62 yani Rus heavy'ler, Rus medium'lara çok kötü nerf yedi. Yani eskiden bayağı bir güçlülerdi. Aslında şu an dengeli olarak düşünebiliriz. Eskiden o kadar güçlülerdi ki şimdi çok güçsüz geliyor. Burada da beni kim spotladı diye merak ediyorum. Çalıya geçtim orada. Görüş mesafem de çok yüksek. Artık kaplı optiğim de var. Ben dedim beni kim spotlayabilir? Baktım muhtemelen T54 ki AMX 50 benim arkasında bir T54 vardı. Maç sonrasını göreceğim. Yani şöyle söyleyeyim. İlk defa MED'e gidecekseniz T62A alın. Zırhı özellikle taret zırhı ama yani bunu söylüyorum ama bu taret zırhın da yeni oyuncunun kullanması da birazcık zor olabilir. O açıdan birazcık arada kaldım ama yine de T62A hareket ettiğiniz zaman daha çok sektirebilir. Gördüğünüz gibi normal mermileri kafasından sektirme potansiyeli %90, %95, 140'ın ise eskiden de o oranlar %90'lar %95, artık bayağı bir zor taretten sektirmesi. Burada gördüğünüz gibi ben iki tank T54'ü alıyorum. Geri kalan tankların tamamını karşıda olduğuna emin olduk. AMX burada hata yaptı tek başına buradan gelerek T54 ile beraber bir şarjörü belki boşaltmıştır. Ben de canımın bir kısmını kaybettim ama şu an avantajlı bir durumdayız. Rakip karşı tarafta pusuyor. Ben şu an spotun geçmesini bekliyorum ve rakibi orta taraftan spotlama amacındayım. Bildiğiniz gibi medium tankların görüş mesafeleri oldukça yüksek. Bakın burada da şeyden bahsedeyim. Bakın yukarıda duran IS'de heat'i aldım. Yani ateş etmeye tenezzül bile etmedim. Yani muhtemelen bir önceki güncellemede de bu delmezdi ama bir şansınız vardı. <laughs> Az önce baktım Allah kıpkırmızı yani. Hiçbir şekilde delemem, ateş yapmadım adama. Baktım orada T30 spotlan T30'u vurdum. Şimdi yeni alacak kişilere, arada kalan kişilere burada gördüğünüz gibi hemen ikisine spotladım. Görüş mesafesinin önemini burada görün. Rahat rahat orada durup bize ateş edebiliyorlardı. Artık yapamayacaklar onu. Neyse neyden bahsediyordum. Yani yeni alacak kişilere T62A bir tık daha önde dedik. Ama sallıyorum bir IC'ye gittiniz, daha sonra E100'e gittiniz, bir E5'e gittiniz. Ondan sonra bir medium tanka gidecekseniz bu iki tank arasında kalmışsanız, bundan bahsediyorum. Bu iki tank arasında kalmışsanız 140 biraz daha az önce bahsettiğim özelliklerden öne çıkabilir. Yani oyunu daha iyi biliyorsunuz. 140'ın dezavantajlarını iyi biliyorsunuz. Buna göre hareket ederseniz o bir derecelik top alçalması ve biraz daha fazla hareket kabiliyeti sizin için daha büyük bir avantaja dönüşebilir. Ama özünde arkadaşlar bu iki tank birbirine çok yakın tanklar. Yani çok da büyük bir fark etmeyecek açıkçası. Bir de şöyle söyleyeyim. İki tankı da almadıysanız ve yine tecrübeli bir oyuncuysanız iki tankı da almayın. M48'e gidin veya STB'ye gidin. Özellikle M48 biraz daha avantajı var. Neden avantajı var arkadaşlar? M48 yüksek bir tank. Diğer tanklara yüksekten baktığı için delmesi daha kolay. Bu M48 de bu nerf aldı. Nerf almasını aldı ama 10 milimetrelik daha yüksek bir delişe sahipti. Artı bir de diğer tanklara da yüksekten baktığınız için Obje 140 ve T62A gibi basit bir tank değilsiniz. Delmeniz oldukça kolaylaşıyor ve oldukça da troll bir zırha sahip M48, hatta şu an benim açımdan 140 tane T62A'nın hareket halindeyken daha iyi bir zırha sahip bir tank haline geldi. Yani dediğim gibi M48 ve STB de şu an daha çok tercih edilecek tanklardan birer tanesi oldu. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Blitz Brawl'larda olsun, Twister Cup'ta olsun dünya kadar Obje 140 görüyorduk. Adamlar maçlara 5 tane Obje 140, 2 tane IS-7 veya 6 tane 140, 1 tane IS-7. Hatta bazı Rus klanları 7 tane Obje 140 girebiliyordu. Şu an bir gözün ucuyla bakın. Özellikle en son bir kupa resmi olmayan bir şey lig daha yapılıyor şu anda. Buradaki klanların neredeyse hiçbirisi Obje 140 veya T62A kullanmıyor. Bunların yerine M48, STB1 veya FV215 gibi tanklar alıyorlar. Yani artık bu tankların kullanım oranı klan maçlarında çok düştü. Ama random'da hala gayet güzel iş yapabilecek tanklar. Neden böyle? Çünkü hala oyundaki en yüksek DPM'e sahip tanklar. Yani dakika başına hasar. 5 saniyede dolduruyorsunuz, ortalama 310 hasar veriyorsunuz. Yani DPM bakımından hala bu tanklarla hiçbir medium, ağır veya TD karşılaştırılamaz. Ama toplularının delişi ve zırhları, özellikle Obje 140'ın zırhı oldukça yüksek bir nerf yedi. Biraz da rakamlardan bahsedelim arkadaşlar. DPM demiştik, yani dakika başına hasar. 3790'la çok yüksek. Bu arada Blitzstars'tan bakıyorum. T62A'ya 3793 yazmış. 3790 yerine benim bildiğim kadarıyla ikisinin de tamamen aynı. Maç sonunda bir daha bakacağım. Ama ikisi de bildiğim kadarıyla aynı. 3790'la oyunda en yüksek DPM'e sahip tanklardan birer tanesi. AP mermi, AP demişim. APCR, yani normal mermileri APCR kullanıyor. Ortalama delişleri 240 mm. Bu ciddi anlamda nerf yedi. Hemen gold'larına geçiyoruz. İkisinin de gold'u Heat. Heat ise 290 mm ile 330'dan galiba düşmüştü. Ciddi anlamda bir nerf yedi arkadaşlar. Ortalama hasarlarımızdan bahsettik 310 diye. Evet, diğer şeylerin mermi hızlarımız, kalibrelerimiz, nişan alma sürelerimiz aynı. Dağılımda Obje 140'ın biraz daha iyi gözüküyor. 0.1'e karşılık 0.08. En önemli şeylerden bir tanesi top alçalması. Obje 140'ın 6 derece, T62A'nın ise 5 derece. Bu 1 derece abi etkilemez ne olur falan derseniz de arkadaşlar öyle bir durumlar geliyor ki o 1 derece ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Özellikle ben çok ihtiyaç duyabiliyorum. Onun haricinde motor gücü aynı, güç ağırlık oranı benzer, efektif. Arazi direnci T62A'nın biraz daha iyi. T62A'nın gövde dönme hızı 56 dereceyle Obje 140'ın 54 derecesinden 2 derece daha yüksek ama bunun haricinde 140 daha atik bir tank.
Kredi katsayısı belki merak edenler olur. T62'nin %185 daha fazla. Burada gördüğünüz gibi Leopard'a basmadım orada. Can puanı yüksekti. Hemen pozisyon değiştirdim. Böyle bu tarz durumlarda hemen karşı karşıya bir kendinizi düşünün. Ben ona kaç atış yaparım, o bana kaç atış yapar. O beni alır mı almaz mı diye. Burada hemen E3'ün arkasına geçtim. E3'ten bir atış testi aldım. Şimdi rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Burada da yanına geçerek artık Leopard'ı burada bu şekilde aldık arkadaşlar. Evet, can puanımız 50, 1900, T62'nin bir 50 daha yüksek, 1850 çünkü Obje 140'ın. Kağıt üzerinde bakarsak gövde zırhı T62'nin 102, Obje 140'ın 100. Taret zırhı ise T62'nin de 240 ama Obje 140'ın da 240. Ama az önce training numarası gösterdiğim gibi T62'nin çok daha fazla bir, çok daha iyi bir training demişim. Taret zırhı var. İkinci maç ise T62 ile değişik bir maç olacak, göstermek istedim, yenilgiyle sonuçlansa da. Diğer özelliklerini zaten tamamen söyledik. Server istatistiklerine bakıyorum. Server istatistiklerine biraz daha 140 daha önde. Bu 140'ın daha yeni bir tank olmasından ziyade. Evet, tankın genel özellikleri bunlar arkadaşlar. Biraz da T62'ye bakalım maç içerisinde neler yapabiliyor. Mesela burada da gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı baktığınız zaman da T62'nin o 1 derecelik alçalmasına ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Takım burada yukarı çıkarmaya çalıştım. Çünkü karşı taraf ağır tanklardan oluşuyor. Mouse iyi oyuncu, IS-7'si falan muhtemelen çoğu alt taraftan gidecek. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden direkt ilerliyorum. Gördüğünüz gibi burada beklerdim spot falan yapmak için. Hemen orta tarafa doğru ilerledim. Spot yapabilecek miyim? VK'yı aldım, spotladım burada. Hemen ona rahat bir atış yapıyorum. Sağ taraftan EL aşağı doğru kaçmaya çalışıyor. Ona da bir atış yapabilir miyim diye bakıyorum. Evet, buradan gittiği için ona da bir atış yapıyorum. Hemen maçın başında iki atışı yapabildim böyle. Şimdi arkadaşlar bu tarz durumlarda Middleburg'da yukarı gitmeyi öğrendiniz. Eyvallah. Middleburg'da aşağıdan gitmeyin. Yani maçların %99'u yukarıdan giden tanklar, %99 abarttım. %85'i yukarıda giden takım yukarıda kaldığı müddetçe maçı kazanıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yukarıdan basıyoruz. Takım yukarı gitmeyi öğrenmiş ama yukarıda durmayı öğrenememiş. Yani yukarı çıkıyorsunuz, bir amacınız var. Yani çok daha avantajlısınız. Tankları aşağıdan görüyorsunuz. Middleman'ı spotlayabilir. Yani bodoslama direkt aşağıya indiğiniz zaman bu bütün avantajınızı kaybediyorsunuz. O zaman niye yukarı çıkıyorsunuz? Direkt aşağıdan devam edin. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir tankım var. Sağ tarafta iki tane takım arkadaşım var. Hepsi basıyor. Bu sayede can puanlarını kaybedebiliyorlar. Ben burada stay up yazdım ama artık yazmakta geç kaldım. Ya ben hala aşağıya biri gider diye korktum. Gördüğünüz gibi sol taraftan bir tankım daha gidiyor. Stay up yazmama rağmen kimsenin umurunda olmadı. Yani adamlar aşağıda konuşlanmış yok. Aşağıda bulunuyorlar işte. Kelime aklıma gelmedi şu anda. Yani ortaya atlamanız onlar için çok daha avantajlı bir durum. Sizi patır patır bu şekilde alabiliyorlar. Yani yukarıda kaldığınız vakitse aşağıdaki tanklar ya üst yere geçecekler ya da yukarı çıkmaya çalışacaklar. Bir şekilde bunun önüne geçebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yanıma sadece VT kaldı. Bir o beni dinledi. O da nasıl ölecekti maçta hatırlamıyorum ama. <laughs> Durum 2-2. Can puanlarımız oldukça azaldı. Hala yukarıdan snipe yapma peşindeyim ben. Evet, birazcık maçı izleyin. Çok konuştum. Gözlerim tuttu. Azıcık keyfinize bakın.
Evet, VK çıkıyor buradan tekrardan. Bir VT'den bir atış yedi. Öyle de buradan çıkışlarını yapıyor. Sol tarafta sıkıntı var. Mouse iyi bir oyuncu çünkü. İyi bir klandaydı galiba. Aklımda öyle kalmış. Şimdi klanını hatırlamıyorum gerçi ama. 183'ün can puanı oldukça yüksek. Ona bir atış deneyeceğim burada. Bakın topum hiçbir şekilde eğilmiyor yani. Bu tarz durumlarda topunuzun eğilmesi için tankı biraz daha yan tarafından çıkartırsanız topunuzu daha rahat bir şekilde ilerler. Sola bakıyorum. Solda iki tankım var. Bir tanesi aşağı iniyor. Yine dayanamadı. Diğeri yukarıda. Evet. Mouse da bu şekilde açı verdiği zaman çok güzel sektirebilir. Özellikle artık T62'nin 140'ın delişleri de düşük olduğu için delmek daha da zor. Eskiden olsaydı ben mouse'la çok nadir sektirirdim. Açı verse de bir şekilde taretinden delinebiliyor. Yani çok ciddi anlamda iyi oynayabilen bir oyuncu o atışları sektirebilir. Hafta içi bir klan maçı videosu koyacağım arkadaşlar. O maçta Onur'un mouse'la neler yaptığını, <laughs> Legion klanına karşı tek başına neredeyse neler yaptığını güzel bir şekilde göreceksiniz. Gerçi o maçta da çok net gösteremiyorum. Ben biraz erken öldüm, ona gösterebildim. <laughs> Daha erken ölseydim daha fazla gösterebilirdim. Mouse'a vuracakken buradan eğerli bir atış yaptım. Şimdi burada spotlanıyorum, tırsıyorum o 183 de oralarda. Ondan bir atış yemek istemiyorum. Can puanım yüksek. Burada artık maçı yenildiğimi anladım. Amacım burada hasar. Sizlere güzel bir video gösterebilmek. 183'ü belki bir spotlarım diye böyle hafif bir ilerliyorum ama biraz geride kaldı galiba. Yani E4'üm az önce yukarıdaydı. Fena bir klanda da değil, ortalama üzeri bir klanda yukarıda kalır diye ümit etmiştim ama o da dayanamadı. Neden bu aşağı inme hevesi adamlar üssü de ele geçirmiyor bilemiyorum. Bak gördüğünüz gibi burada açı vermediği zaman taretinden delebiliyoruz hala. Ne kadar delişimiz düşük olsa da. Burada bir atış sektirdim. Sert bir atış geldi. Muhtemelen 183'ün atışıydı. Atış yaptığı için biraz daha ilerleyip derken maç 4-6 olmuş zaten. Evet, tek başıma kaldım. Karşıda mouse, ISD ve 183. Mouse yukarı gelmeye çalışıyor. Yukarı gelmeye çalışırken ona atışlar deneyeceğim. Gördüğünüz gibi taretinden burada gelebiliyorum. 183 aşağıda hala ama IS-7 muhtemelen yukarı çıkıyor. IS-7 bana sıkıntı yaratabilir. Bakın gördüğünüz gibi mouse burada bana doğru ilerlemiyor. Geri kaçtı. Neden geri kaçtı? İlk başta artı saatlis geliyordu bana. Çünkü IS-7'yi bekledi burada. Gördüğünüz gibi IS-7 de geldi burada. Şimdi mouse yukarı çıkacak. Benim burada yapmam gereken mouse gelene kadar IS-7'yi bir an önce almam. IS-7 yanlış bir çıkış yaptı. Güzel atışlar yaptım ona. Gördüğünüz gibi sektirmedim. Ona bir atış daha yapacağım. Evet. IS-7'yi aldım. Şu an avantajlıyım. Tek ümidim 183'ün yukarıya çıkmamış olması. Bakalım çıkacak mı çıkmamış mı göreceksiniz arkadaşlar.
Şimdi bakın eski top olsaydı şu atış sekmezdi. Yani burada açı verdi eyvallah ama 330 mm orada onu delmeme yeterdi. Çünkü tam altına attım. Burada gördüğünüz gibi yine sekti ve derken arkadan 183 arkadaşımız geldi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi yeni oyuncular için T62 biraz daha avantajlı, onu tercih edebilirler. Bunun haricinde M48 veya STB daha eski oyuncular için daha iyi tercihler olabilir arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere diyorum.